Akınsoft WOLVOX Market Otomasyonu ACLASS Terazi Entegrasyonu. Bu entegrasyonun yapılabilmesi için öncelikle lisansınız üzerinde yazar kasa terazi modülü olması gerekmektedir. Market otomasyonu programımız üzerinden ACLASS terazi entegrasyonuna giriş yapıyoruz. Bu alan üzerinden direkt olarak terazinin kendi yazılımıyla entegrasyonumuz bulunmamaktadır. Fakat terazi programına gönderilebilecek bir ürün dosyası oluşturulabilmektedir. İşlemler menüsünden ürün dosyasının oluşturulacağı klasörün dosya yolunun belirtilmesi gerekmektedir. Bu alandan seçim yaptıktan sonra ürünleri oluştur butonuna tıklayarak WOLVOX ERP üzerinde gönderime hazır olan stoklarımızın klasör içerisine ürün dosyası oluşumu gerçekleşecektir. Bu entegrasyonda stoklarınızın gönderilebilmesi için bazı zorunlu alanlarımız bulunmaktadır. WOLVOX ERP üzerinde stok tanımları içerisinden kaydedilen stoklarımızın stok kodu, barkodu, birimi, fiyatı ve özel ayarlar 2 sekmesinde bulunan yazar kasa KDV departmanının seçili olması gerekmektedir. Bu alanlardan herhangi birinin eksik olması durumunda oluşturulan ürün dosyası içerisinde yer almayacaktır. Ürün dosyası oluşturma işlemi tamamlandığında ilgili dosyayı terazinin kendi yazılımı üzerine yüklemeniz gerekmektedir.